Evet Enes'ciğim, bugün nereye geldik?
Evet.
Bugün metroya geldik.
Evet. Bugün Buğra'cığımla
Bugün Enes'e yürüteç alacağız.
şey yapacağız. Ramazan yardımı yapacağız değil mi? Bayram yaklaşıyor.
Ramazan bayramı münasebetiyle Candan Mühendisliği'nin adına yardım kolileri dağıtacağız.
Evet.
Bugün Türkan'ı aldık. Bir de yandaki servis aracı
Servis aracı, Candan Mühendislik servis aracı.
Fiorino'yu aldık. Bugün bayağı bir herhalde 20'nin üzerinde aileyi.
Aynen yani mümkün olduğu kadar elimize geldiğince işte
Tabii. Bunu aslında bayrama yakın yapacaktık. Fakat bu tam kapanma
aynen.
olayı olduğu için yövmiyede çalışan insanlar var biliyoruz. Onlar
Tabii ki de aynen. Herkes yani şu an çok zor durumda. Bunu biliyoruz. Hani o yüzden bizim de yüreğimiz cız etti açıkçası. O yüzden dedik üzerimiz.
o yüzden öne çekmek istedik. Yılmaz Bey'e söyledik. Kendisi de tabii ki de böyle bir şey reddetmez efendim.
Kendisi de hiç reddetmedi. Direkt hatta çok şey yaptı. Mantıklı bulup hemen üzerine atladı yani. Benimsedi.
Şimdi bakalım, hadi metroya girelim.
Hadi.
Araştıralım, fiyatlara bakalım, kolilere bakalım.
Aynen. Aynen hadi bakalım.
Hadi içeride görüşürüz.
Görüşürüz.
İşte buradaki ürünlerle böyle kendi erzak paketinizi oluşturabiliyormuşsunuz. Aro buranın markası, Metro'nun markası. <laughs> Beni çek lan. Aro Metro'nun markası. En uygun fiyatlı ürünler de bunlar. Aynı zamanda kaliteli. Bakalım fiyat çıkarsınlar. Ona göre ne yapacağımıza karar vereceğiz.
Ve şu an marketteyiz. Toptancı marketteyiz. İstediğimiz ürünleri toplamaya başladık. Yani zaten genelde fix şeyler oluyor. İşte yağdır, bulgurdur, bakliyattır, undur.
Evet.
Başladık zeytin falan. Başladık şimdi.
Biraz sanırım stok sorunu varmış. Birkaç koliyi farklı markalardan halledeceğiz.
Aynen. O şekilde yapacağız ama sorun olacağını zannetmiyorum. O şekilde.
Bakalım şu an ürünlerimiz toplanıyor.
Evet.
Evet, bir kutu birkaç çikolatalı gofret aldık. Artık ikişer tane kapıdayken veririz diye düşünüyorum. Bunu kolilerin içine koymayacağız.
Evet, alacağımız ürünleri toparladık. Her şey hazır şu anda. Ödemesini yapacağız. Gel istersen böyle Buğra'cığım. Alacağız. Her şey ödemesini yapacağız. Ondan sonra paketledikten sonra dağıtıma çıkacağız. Dağıtmaya başlayacağız. Dağıtırken görüşürüz.
Evet, şu an paketleniyor. Packaging.
Bunda. Bu Türkan'la
Ya.
İnternette Minecraft videom var.
ver.
Var mı? Kanalın adı ne? Adını hatırlıyor musun kanalın?
Adını koymadım ki.
Daha <laughs> kaymadın. Biz şimdi Aşağı Dudullu burası.
Hadi bir abi. Evet, aşağıda bulun maalesef.
Aşağı Dudullu Mahallesi'nin muhtarlığındayız. Burada
Ama abimin YouTube'a şey ya YouTube'a koymadı beni abim.
Ha.
Neden?
Koymadım.
Çünkü daha büyümedim.
Koymadı mı daha?
O yüzden.
Büyüyünce umarım sen de büyük YouTuber olursun, böyle yardım edersin.
Şey,
Düzgün şey de çekemiyorum.
Öyle mi? Biz şimdi muhtarlığa geldik. Abla şimdi kimler var? İhtiyacı olan çok fazla var mı bu mahallede?
ablam çok fazla var derken var. 300-400 kişiye kadar listeye isim aldım zaten.
Oo.
Bu pandemiden dolayı eşi çalışmayan, işe girip çıkan, sadece hani devletin verdiği parayı alan, iş çıkartıyor ya iş yerleri. Yani onlar ev kiralarını ödeyemeyen, faturalarını ödeyemeyen hayırseverlerimiz oluyor bazen.
Çok işsiz oldu mu bu pandemi döneminde işten atılan?
Oldu. Yani gelip anlatıyorlar.
Biz bir de şeyi düşündük. Şimdi tam kapanma olacak. Uzun bir süre dışarı çıkamayacağız.
Evet, evet,
Bir de yevmiyelik çalışanlar var. Yevmiyelik çalışanlar eve para götüremeyecek bu sefer.
evet,
Ondan dedik ki bu kapanma öncesi yapalım en azından.
evet.
Evet, en azından bir 3 hafta boyunca bayram da yaklaşıyor zaten.
Çok iyi düşünmüşsünüz. Evet, evet. Evet, çok iyi düşünmüşsünüz.
İnsanlar zor durumda.
Ben size şimdi 10 tane isim vereceğim.
İsimleri alalım. Ondan sonra ailelere, şeylere, adreslere gider dağıtırız.
Hı hı. Tamam. Şeylerini de veririm, adreslerini de veririm. Gider kendi ellerinizle verirsiniz.
Hı hı.
Tamamdır. Listeyi aldık şu an Ümraniye Aşağı Dudullu Muhtarlığı'ndan. Liste elimizde. Tek araba gideceğiz. Bagajı doldurduk. Şimdi adreslere doğru yola çıkıyoruz. Çocuklar, gelin bakalım. Herkese birer tane ama, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Tamam.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Hadi görüşürüz.
Sen bunu.
Bay bay.
Beni al gelir. Evet. Hadi bakalım. Kaçıncı ev? 6 mı? 7 mi?
Onu bayağı hiç hatırlamıyorum. 5-6 falan.
Takoz mu koysaydık Enes, ne yapsaydık altına?
9.
Günaydın. Biz dün hepsini yetiştiremedik. Bugün sokağa çıkma yasağının tam kapanmanın ilk günü. Şu anda Hamidiye Mahallesi'ndeyiz. Yaklaşık bir 10 tane paketimiz kaldı. Onları da dağıtacağız.
Evet. İsimleri aldık. Şu an gidiyoruz.
Bana ötüyor değil mi?
Evet, sana yapıyor.
Türkan'ın yanında görüşürüz. Evet, Baklacı Mahallesi'ne geldik. Muhtar önden gidiyor. Burada birkaç aileye yardım yaptık. Gerçekten durumu kötü olan ailelere. Çok durumları göstermek, kamera önüne çıkartmak da istemiyorum açıkçası.
Evet.
Az bir paketimiz kaldı. Bakalım bunları dağıttıktan sonra tekrar görüşmek üzere.
O genç kızlığımın bayramlarından eser olmasa da bugünlerde birbirimizi hatırlamak çok güzel. Bu güzel yardım etkinliğine dahil olduğum için çok mutluyum. Ramazan bayramınız kutlu olsun. Neşeli, sağlıklı, mutlu nice günler bizi bekliyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.